Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beşin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bilmem kaçıncı bölüm diyordum. Bölümlere baktım arkadaşlar. Ve şu an yanımızda bir tane online adamı var. Şu an sanırsam bizi öldürmeye çalışıyor. Ben de öldür. Ona yardım edelim. Aa, ne yapıyorsun lan? Niye öyle yaptık? Ka- kaçamıyor muyuz? Ha. Ha, aynen. Gel. Gel be böyle. Gives you fight, confuse you shy. Kadın, kimsin lan sen? Kaçmana kim izin verdi? Öldü mü? Oha, parada çıktı ne? Oha, en güzel jip yalnız bu. Gel dostum, birlikte gezelim. Gezmeyecek miymiş? Gel. Yarışmak mı istiyorsun lan? Hıy, adam yarışmak istiyor şu an bizle. O uçtu. Yalnız adam uçtu biliyor musunuz arkadaşlar motorla? Ah. Şükür be. Lan bir kar... Oha! Dostum geliyorum. Aha. Gelemiyorum. Ya ne be Simon? Simon mu bu onun adı? Aha pardon. Aha öleceğim lan, kaç. Aha ölüyorum valla. Oo dostum bu acıdı. Guys over here help. Hadi lan. Şey mi istiyorsun? Birlikte savaş mı yapalım onlarla? Tamam. İyi yaparız. Sıkıntı yok koçum. Oha sıkıyor yalnız, helikopter var. Şu an beni biliyor mu? Öleceğim ya. Adam nerede? Bin bin. Adam şu an şurada yalnız. Hı, suda girmiş. Help. Evet şu an helikopterler de bizi arıyor ve ve aha buldu lan. Şu an kim buldu bizi? Ha, dalacağız. E tabii dalmak bizim işimiz. Hayır ya, şimdi olmaz. Adam mı geliyor lan yanımıza? Aa, adam geliyor gerçekten. Şşt, dostum, yüzeye çıkmazsak öleceğimizi söylediler. Öyle miymiş gerçekten? Oha lan, kaldık burada. What the fuck man?
Arkadaşlar bu arada hemen kaçmazsak. Oha şimdi mi ya? Yine mi? Abi kaç lan, niye hep dalıyorsun? <laughs> Bir kalkamadık şuradan ya. Lan şu an adamlar geldi. Oha lan sıkıyor bunlar. Aa kaç. Kaç lan. Dal. Heh. Aynen. Böyle gideceğiz şimdi. Ha sıkıyor yalnız bunlar ya. Şu an kaçıyoruz onlardan. Tabii ki ne ile mücadele ediyoruz? Şu an kalkıyorum. Öleceğim lan, kaç. Oha ya, yine buldular. Herifler niye çok bir şey yapıyor böyle? Ha adam bana yardım ediyor. Eyvallah dostum. Bekle kanki, geliyorum. Ay arkadaşlar şu an çok kötü bir şey. Bela geliyor. Ama şu an biz o beladan kaçmaya çalışıyoruz. Şu an o bela bizi... Ama bot buldum. Ben bota biniyorum. Kaç lan! Bot da ne yavaşmış ya. Bundan nasıl kaçacağız lan biz? Hı. Aha adam bize yardım ediyor. Ne yaptın? Orada suda kaldı. Dostum gel. Çabuk, şu an buraya gelmiş olman lazım. Gel çabuk. Yoksa bizi öldürecek. Gel. Hı, şöyle ya. Adam bizde takılmayı sevdi bu arada arkadaşlar. Ve şu an helikoptere sıkmamız gerekiyor. Ama sıkamıyoruz. Sen sıkarsın. Aynen. <laughs> Arkadaşlar yalnız bu heyecanla başladık videoya. Oha helikopteri patlattı lan adam. İşte dostum çok kötü bir şey. Bela geliyor yanımıza. Ve bela çok hızlı geldi. Evet şu an kaçtık arkadaşlar. Muhtemelen helikopter şu an bizi arıyor ama bulacak. Çünkü ucundayız şu an, dibindeyiz yani. Evet kaçamıyoruz helikopterden. Ve şu an ee, polis nasıl bizi görmüyor buradan kişi? Hadi dostum şu an güzel vurabilirsin. Olabildiğince güzel sürmeye çalışıyorum şu an. Ve arkadaşlar birazdan polislerden kurtulmuş olacağız. Ee, arkadaşlar bunun iyi bir yanı var yani. Oha şurada gemi var lan. Hayır. Ya buldu be. İşte dostum sen onlara sıkma. Şey, şuna sık. O güzel sıkıyor yalnız adam şu an. Challenge over dedi. Challenge bitti dedi. Şu an. Ha şu geminin içine girsem var ya. Allah vallahi beni kurtarır şu an. Hadi dostum düz sürüyorum bak, hiç dalga yokken. Ha dalga var. Oha patlattı yalnız. Çok güzel yalnız ya. Hadi helikoptere denk gelir onlar. Vuramıyoruz yalnız ya.
Lan bir kaçamadık şunlardan. Jeske bak sen ya. Dostum biz bunlardan nasıl kaçmış olacağız? Şu helikopterleri öldüremiyor muyuz ya? Aha ben de sıkıyor. Aha küfür çekiyor yalnız adam. <laughs> Çok iyiymiş. Ah aynen. Adama sıkmaya çalışıyorum şu an. Oha sıktım lan. Adamın yalnız ağzına girdi biliyor musun mermi? <laughs> Adam ağzına mermiyle yaşıyor. Oo çok iyisin dostum. Ama şu an hala iki tane helikopter görüyorum. Ve o helikopterler birazdan düşecek. Ve bu helikopter yanıyor yalnız şu an, helikopter çok iyiymiş. Ve ne oluyor helikoptere? Helikopter patlıyor. Şu an duman çıkıyor helikopterden. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. üç, üç yüz mermi. Aha düştü valla. Düşürdük. Evet dostum, bu sefer gerçekten kaçabilecekmişiz. Onu bana söyledi. Hayır yine geldi ya. Arkadaşlar çok zor bir oyun ya. Şu an G T A... Aha atladı lan. Dostum niye atladın? Şş, dur geliyorum. Şu an hepsi benim peşimde yalnız ya. Çabuk. Dostum gel. Çabuk lan. Niye daldın? Gelsene. Çabuk gel oğlum, sıkıyorlar gel. Gel gel. Gel şuraya gel. Hadi ben oyalıyorum onları. Hadi lan geldin mi? Oğlum gelene kadar sen ben öleceğim ki. Oha öldürdüm adamı. Çok iyiymiş yalnız. Aa geliyor lan. Oha. Yalnız çok iyi vuruyorum. Ve oha polisler gitti yalnız. Şu an gel dostum. Şu an ne yapmak istiyor? Şu an gelmeye çalışıyor muhtemelen. Hadi gelsene. Heh gel. Ay işte böyle ya. Böyle dediğimi yap. Ne yapıyorsun oğlum? Gelsene. Şu otur kenara. Nasıl küfür çıkıyor adam ya. Dur lan düşeceksin şimdi. Böyle mi gidelim? Aa beni sıkacak lan. Yapma. Yapma. Tamam gidiyorum. <laughs> Adam biraz böyle çok eğleniyormuş gibi ya. <laughs> Adamın tipine bakar mısınız? <laughs> Zıplıyor diye. Aa adam üste çıktı. Adam delirmeye başladı arkadaşlar. Çok iyiymiş. Şu an şehre gidiyoruz. Adam şu an nasıl burada vuruyor lan? Oh.
Şu adamı sıkacağım ya. Çok gıcık etti beni. Sıktım. <laughs> Yemezler. Adam işaret çekiyor yalnız. Şurada bir tane bir şey var diyor. Vallahi var. Lan adam düştü. Gel dostum. Şimdi biz seninle bir gezelim gel. Hmm. Adam da şu an oldu, olabildiğince hızlı koşmaya devam ediyoruz. Şu an orada bir kadın bir şey var. O kimmiş lan? Çok merak ettim şu an o kimmiş? Oha ne oluyor? Sıkıyor lan. Ha, jet ski'e binmek istiyorsun. Tamam binelim. Arkadaşlar pardon. Hadi lan çık. Ben şu an daldım yalnız yanlışlıkla. Ben kırmızı sarıya binmek istiyorum. Ya kal, dal şunu, dalma ya. Dur bakayım şunu. Lan gitme. Dur geliyorum. Geliyorum. İşte geldim. Gel gidelim artık. Kaç dakika olmuş bakıyorum. Wow, on dakika. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, bugün polislerden kaçtık arkadaşlar. Şu gemiye gitmemizi istiyoruz. Yani gemiye gidiyoruz. Ve videonun daha sonuna geliyoruz. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmemeyi ve kanalıma özellikle abone olmayı unutmayın. Ee, farklı türlü farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.